Ee, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle envanter tanıtımı çekeceğiz. Bugün bir tane arkadaşım bana hesabını verdi. İsmi mesela yani. Klanı var mı diye bakayım. Ha, şu muydu lan? Aynen. Klana bakalım şöyle. Klanı yok. Ee, şu bilgiler kısmına gelelim. Ta-, tacına bakalım. Ee, şunlar var. Ee, şimdi hepsini okumayayım. Biraz fazla çünkü. Ee, Kurt da yüz yirmi, yüzde yirmi dokuz oynamış. Bomba yüzde iki. Tam kafadan yüzde otuz sekiz. K D'si altmış dört otuz iki. Ben düşürdüm. <laughs> Ben zannettim arkadaşlar. Ee, H K Wolf'lar şey takmış. Ultimate takmış. Ee, şu garip silahtan var. Yılbaşı doksan dört gün. Ultimate yirmi dört gün. Şu D elli yılbaşı dokuz gün. Mızrak sıfır gün. Ee, M K altı G dört yüz seksen bir gün. Red, e, kredi kaç gün? sekiz yüz altmış gün mü? Aynen sekiz yüz altmış gün. Evet. M dört altmış sekiz çölü Ultimate, e, bu on gün, bunda zaten yirmi dört gün. Bu dokuz gün. Bu mızrak sıfır gün. Bugün bitecek. Bu, e, şimdi ismini söylemeyeyim. Biraz küfür var. <laughs> Red var. E, şimdi birinci kısmına gelelim. Normal Zeyit üç gün. E, Z S Ç F Ç F <laughs> diyorum lan. sekiz yüz on altı gün. S S beş elli altı sekiz yüz otuz dokuz gün. S S yılbaşı eşini yüz yetmiş üç gün. E, S C beş yüz elli S C beş yüz elli Sakura doksan dört gün. Et beş bin yüz on üç gün. Ayağı yılbaşı doksan dört. Çok keleş var on yedi gün. Ultimate yirmi dört. En önemlisi bu zaten. E, M dört altmış sekiz çöl, e, on gün. E, L seksen beş. İşte bunun işini, işini okuyamadığım silah on altı gün. Plazma tüfeği T on dokuz gün. H K Wolf yirmi dört gün. P T beş gün. M beş T on gün. C doksan kurt bir gün. Tak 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 bölümüne geldiğimizde ise e, D elli yılbaşı kırmızısı dokuz gün. D elli üç gün. E, şu R M K yılbaşı yüz yirmi yedi gün. <coughs> Mızrak sıfır gün. E, şu M K altı G ile şunlar var işte. Günlerini söylemeyeyim. Biraz ses kayması falan oluyor. Ondan dolayı çanta hiçbir şey yok. Dövmede ise karışık ejder var. Yıldız set var karışık. Kobra set var karışık. Kaplan set var karışık. Haritayı set var karışık. Ee, asalet var iki gün. Ee, aslan dövmesi set var iki gün. Set var mı? Yok, set yokmuş. Varmış. Şu sağ unicorn var. Pençeden var. Ee, mor, mor pençe gibi yetmiş iki gün. Ee, enerji paketi altın doksan dokuz adet. Buzkurt yüz kırk altı. İki yardım seti altın yüz altmış üç. Kurt bakışı beş gün. Taklası bitmiş galiba. E, kırmızıya geldiğimizde otuz üç gün e, şey var. Adrian Tenerio.
Ee, arkadaşlar şey uğradık. Oda baskını uğradık. Onun için özür dilerim. otuz üç günlük Adrian Tenorio karakteri. Ateş on altı gün. Ee, seti kaç gün bilmiyorum. Ee, yirmi iki yirmi dört gün. Mavide e, Angelo Ma yirmi gün. Küçük kafası da küçük maşallah. Bart on beş gün setli. Marian dokuz gün. Tomita yirmi dört gün. Christopher bir gün. Ortak karakter yok. Karakter slotu on beş tane var. on tanesi kapalı. Ee, mavide Christopher'ın on üç günlük özel ekipman paketi var. Diğerlerini söylememe gerek yok çünkü gereksiz. Ee, diğerlerini, e, Angelo Ma yirmi iki günlük set. Şu kafalı bir kafalı çıkartmış. Özel eşya paketi falan yirmi üç gün. Barot yirmi bir gün. Ee, e, Ma Banana on iki gün seti. Başka var mı? Tomita on dokuz gün. Özel eşya paketi kırk üç mü? Yani kırk üç. Yani kırk üç gün. Kırmızı geldiğimizde kırk sekiz günlük Limer'in seti var. Şöyle gördüğünüz gibi karı. Ee, Adrian Tenorio var. otuz altı gün falan setleri. Özel eşya da kullanmış. Ateş altı gün bitti. Bitecek az kaldı. Bu çağda video çekmemi istiyorsanız e, like'lara abone. yüz like gelirse atacağım. Kanalda bir şey, kutuda bir şey yok. Asmon dört günlük var ve benzeri de silah slotları var. Yeşil Oda yüz on beş gün, A B üç elli sekiz gün, güç, güçlü kutu yüz doksan üç gün, diğer ana silah slotu. Leadership bileti yirmi beş adet, e, ikinci kut mutasyonu iki yüz altmış bir gün. Oha. Hediyesinde bir şey yok demişti bana ama bakacağım ben. Bakalım bir şey var mı? Şöyle silahlar var. Beynin efsane paketi var. Aynı oranda var. Beyin otuz günlük var. Kesin bu da beleşe gelmiştir. Söylemek göstermemek gerek yok. Ee, yine beş günlük setleri var. Bu da beleşe. Wolf'un göndermişti sağ olsun. Ateş Fatih göndermişti ama bu kullanmış. Ee, balta dönmesi falan filan. Şimdi gelelim en güzel yere. Nakit altın kupa girelim. otuz beş tane haftalık bilet var. Buradan dört tane alabiliyor. Buradan sekiz tane. Buradan da sekiz tane. Yine buradan sekiz tane. Buradan yedi tane. Aylıkta burada bir tane. Buradan üç tane. Buradan da iki tane. Buradan ben olsam Deagle alırdım. Günlükte. Bundan on dört tane. Bundan otuz dokuz tane. Bundan sıfır tane. Bundan seksen dört tane. Bundan yüz yirmi yedi tane. yüz yirmi yedi tane. Oha.
İlk alanda yok yok. Ee, nakit lootuna bakalım. Bir şey gösterdik mi hatırlamıyorum ama işte bir tane varmış. Buradan bir tane alıyor. Buradan ben olsam ne alırdım? James Douglas alırım. Çünkü bu yakışıklı bu. İnsan da falan kullanmaz ama bu ateş kullanır. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Ee, ben dinlediğiniz için te- çok teşekkür ederim şimdiden. Hadi görüşürüz.